Kardeşlerim, iç bünyemize ait bir mesele olarak bunu konuşuyoruz. Şeytanın bize tövbe kapısının hareketliliğini göstermemesi, bunun için uğraşması onun görevidir. Ama tuzağa düşmemek de bizim görevimizdi. Onun için elimizi kuzeyden güneye kadar, doğudan batıya kadar açıp, haykırarak, şeytana, şeytanlaşmış etkisi olan güçlere hepsine ilan etmeliyiz. Hayır, Allah'ın kapısı açıktır. Ve bu kapıyı kullanan bütün kulları Allah'ın kapısından gireceklerdir. Bu kapı tevbe kapısıdır. Hiçbir günah bu kapının kapanma nedeni değildir. Kapının sürgüsüyle oynayanlar hariç tabi. Kapıyla oynamak yok. Açıp kafanı sokup geri gelmek yok. Aç, gir. Kapı açık. Üst baş araması da yapılmıyor üstelik. Girip girmeyeceğine bakılıyor. Camide veya zikir meclisinde haydi toplu bir istiğfar yapalım deyip estağfurullah deyip o zikir meclisinden çıkarken de o kalabalıkta cüzdanımı çalmışlar mıdır diye banka cüzdanını kontrol edersen komiklik burada zaten. Toplu istiğfar, ulan kalabalıktı burası, bizim cüzdanı almış olmasınlar banka cüzdanını. Ne istiğfar etmiş maşallah. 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 Kapıyı açıp içeri bakıp kaçma çocuk gibi. Aç. Geldim ya Rabbi de gir bak nasıl Allah'ın kapısı açık. Şeytan ise senin boyun çok uzun, kafan çarpar, giremezsin oradan diyor. Peygamberi öldürmeye giden Halitler o kapıdan girip arşa kadar yürüdüler. Peygamberinin amcasını öldürüp peygambere kanlı gözyaşı akıtanlar o kapıdan girdiler de onları milyarlarca melek kucaklayıp arşa taşıdı. Allah'ın bu kapısı kıyamete kadar açıktır. Bunu bizden başkası kapatamaz. Kendimiz kapatıyoruz bunu. Toplum olarak kapatıyoruz. Kapatacak suçlar işliyoruz. Allah'ın kapısı açıktır.